hoş geldiniz. Şimdi hazır mısınız? Yeni bir oyuna. Haydi o zaman izleyin bizi. Selam dostlar, ne dersiniz? Ben geldim. Videolarımı izleyiniz, kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Videolarımı beğendiğiniz için size bugün Marvel bir video seçmeye ağrım ah, geldi. Karay'a geldim uşağı var. Bu cümle kendimizde boyunca bir film şey gördü. Ama ben onu çok güzeldi. Ama bu gün size hemen filmden yapmayı öğretmiş. Hem de size gösterdim. Onun için çalıştığım bir çok meraklıydı. Yani, ne eğlenem. can başlıyor. Bu ya, yeni ne, başını tetkik için, üç kudak, iki daha, üç, Çaşmalı. Çaşıq yeməsin də səhər yeləkdə çəmiləşdirəsiniz. Sonra isə üç dənə belə sözmək çəkməyə Çaşmalı götürə. Fidan da düzüqlə qodum çəkmək üçün suqul yazmış. Çaşın fidan da belə düzdür içərim qatmalısınız. Uşaqlar, avansaq bunu üzərlə papela pilav qatmayırıq. Üstünə bu qovalarla qatlayın. uşaqlarınızı hazırladık. Eğer beğendiyseniz siz de evde hazırlayabilirsiniz. Dostlarınızla, bazı kardeşlerinizle düzeldim. Eğlenceli oyunlar oynayabilirsiniz. Eğer videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Çok sağ olun dostlar. Helalik görüşene dek. Görüşene dek. Görüşene dek.